Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, kendi elleriyle siyez buğdayı ve yerli buğday ekimi gerçekleştirdi.
Yaklaşık şu an 50 dönüm üzerinde buğday ekimi gerçekleştirdik. Bugün yine pandemi nedeniyle insanlarımız evde ama belediye personeli olarak, çiftçiler olarak bugün burada buğday ekimi gerçekleştiriyoruz. Biz de atadan görme usulle bir deneme yapalım dedik. Tabii traktörümüzle gerçek ekim yapıyoruz. Biz de buğdayı bu şekilde bir deneme usulü olarak ekmeye çalışıyoruz. Eski günlerimize yad edelim dedik. İnşallah yerli buğday ve siyez buğday ekimini bu sene hava müsait olduğu müddetçe ekmeye devam edeceğiz. İnşallah fırınlarımızda da bu buğdayımızın ekmeğini yapıp satış reyonlarında vatandaşımıza sunmuş olacağız. Şimdiden bereketli olsun diyorum.